Erkenci kuşların kendi aralarındaki cıvıldaşmalarına uyandım. Pervaza çarpan ahşap bir panjurun sesiyle korkarak uyanmış olsam da uzun zamandır hiç böyle derin uyumamıştım. Yerimden kalkıp odanın kapalı tuttuğum camını araladım ve içeri dolan deniz, çam ve yağmurun enfes kokusunu içime çektim. Yeşil yapraklı çamların arasından göründüğü kadarıyla gökyüzü gri bulutlarla kaplıydı. Olsun, evde oturarak da güzel vakit geçirebiliriz. Yaz ortasında birdenbire serinleyen havadan son derece hoşnutluk içinde aşağı indiğimde abimle Tuğrul abi çoktan mutfaktaki rahat sedire yerleşmiş ve kahvelerini içiyorlardı. Ocakta hafif ateşte sucuklu yumurta pişiyor, masanın üzerinde ise kapakları kapalı halde kahvaltılıklar bekliyordu. "Günaydın fıstıklar" diyerek yanlarına gittim ve masanın yanından geçerken abimden makas alıp Tuğrul abinin boynuna sarıldım. Abim kahvesini içerken sevimli bir kıskançlıkla "Tabii beni öpmeye gerek yok" dedi. "Tamam ya dur, sana da geleceğim" dedim kıkırdayarak ve ardından onun yanına giderek yumuşacık tombik yanağının altından uzunca öptüm. "Tekrar hoş geldin güzelim" dedi o güzel sesiyle ve oturduğu yerden başını tutup kendine çekti, öptü. "İyi uyudun mu?" "Evet" diye karşılık verdim. Son zamanlardaki en iyi uykumdu. "Harika" dedi. "Bileydim geleceğini odanı hazırlardım daha önceden" diye ekledi. "Bu arkadaşımız geleceğini benden sakladığı için böyle hazırlıksız yakalandım" dedi gözlerini Tuğrul abiye dikmiş haldeyken. "Niye böyle yapıyorsun?" dedi kırgınlığını belli eden bir sesle. "Sana sürpriz olsun istedim. Ne var ki bunda?" Ortamdaki küçük kıvılcımın üzerine su serpmenin zamanı olduğunu fark ettim. Bu sefer ben lafa girdim. "Nasılsınız bakalım erkenci kuşlar? İyi misiniz? Her şey yolunda mı?" Abimin bakışları yumuşadı. Tuğrul abimin sesindeki kırgın ton da anında yok oldu. Sanırım kuş bizi tanımlamak için biraz, nasıl desem, düşünür gibi yaptı. "Ufak kaldı" dedi Tuğrul abi gülümseyerek. "İstersen abini panda olarak tanımlayabilirsin" dedi kahve bardağını tuttuğu eliyle işaret ederken. Ben de en az çita kadar çeviyim halen. "Çitaya bak" dedi abim ona gülerek. Buzdolabından çıkarıp masanın üzerine dizdiği kahvaltı tabaklarını masaya yerleştiriyordu. Kalkıp elinden aldım işi. "Çita Bey" dedi komik ama emredici bir ses tonuyla. "Sen de yumurtalara bakıver canım."
Peynir tabağından seçtiği bir parça peynirin üzerine özenle yerleştirdiği kabukları soyulmuş ve tuzlanarak suyu iyice çıkarılmış bir parça domatesten beyaz masa örtüsüne bir damla düşerken abim bana döndü. Ankara'dan, annemlerden havadisler almak için merakla ve ardı ardına kesilmeyen sorular soracak sandım. Fakat hiç beklemediğim bir yerden girdi konuya. Aradığın ilhamı bulana kadar burada. Benim yanımda kalmanı isterim Aylin. Gözlerimiz bir anlığına kesişti. Gözleri hep hatırladığım gibiydi. Parlak ve berrak, aynı zamanda şefkatli. Kalacağım tabii, dedim eğlenceli bir sesle. Aramızda yoğunlaşan duygusal ağırlığı hafifletmekti niyetim. Yalnız ilhamı bulunca da burada kalmaya devam edebilirim, haberin olsun. Hep birlikte güldük. İstersen hemen buraya yerleşebilirsin dedi ikisi de bir ağızdan. Çaylarımızı içerken bakarsın bir de ilhamı bulurum dedim gülerek. Bu sefer kahkaha attılar. Halbuki benim o an dilek kapımın açık olacağı varmış. Öğlene biraz geçmiş ve evde olmanın keyfini sonuna kadar çıkarmaya hazırlanırken abimin patronu aradı. İkimizden de özür dileyip masadan kalkarken Alper diyordu. Ders programını oturtmaya çalışıyordu. Yaklaşık yarım saat abim telefonla konuşurken bize Tuğrul abiyle lafladık. Havadan sudan konuştuk. Bana abimin üniversiteye nasıl geçtiğini anlattı yüzeysel olarak. Detayları kendi de anlatır diye olanı biteni çabucak geçiştirmeye kalksa da kendini tutamadı ve en ince ayrıntısına kadar anlattı. Abimle bir kez daha gurur duydum. Hatta ilk kavgasını bile etti diye söze başladığında saçlarımı ensemde toplamış ve ayaklarımı da altına almıştım. Çita da, pardon, Tuğrul abi de bize iki çay koyuyor ve kavganın detayları hakkında bilgi paylaşımını yapmaya hazırlanıyordu. Abim telefonun ahizesini kapatmış halde mutfağa girdi. Sessiz bir şekilde Alper'e uğramak istiyor. Tuğrul abi eliyle tamam işareti yaptı ve çay fincanını gösterdi. Gelsin, çayımız var. Sonra bana dönerek patronu uğrayacakmış beş dakika dedi. Eğer sen katılmak istemezsen biz kaçarız seninle bir iki saat bir yerlere. Benim için okey dedim sessizce. Abim konuşmaya devam etti ve Alper dediği adamı eve davet ettikten sonra evin konumunu yollayarak yanımıza oturdu. Mahcup mahcup, daha seni ilk günden kendi dertlerine sıkıyorum ama kusura bakma. Hem bölüm yeni hem program. Oturtmaya çalışıyoruz. Aşk olsun. Gergin bir şekilde gülümseyerek yanağından makas aldım. Yüzü bir çocuk gibi büyük bir gülümsemeyle kaplandı. O halde ben de sizi akşama dondurma yemeye götürürüm ödül olarak.
Tuğrul abiyle ikimiz mutluluktan havalara uçtuk, çat bir beşlik bile yaptık. Hangi dondurmalardan yiyeceğimize dair küçük bir tartışmanın ardından kısa çöpü biraz da gönüllü olarak ben çektim ve kahvaltı masasını topladıktan sonra hem biraz cilt bakımı yapmak hem de dinlenmek ve meditasyon için odama çıktım. Bir saat sonra kapı çaldığında yağmur şiddetini arttırmış, bardaktan boşanırcasına yağıyordu. Sesi geldiğinde meditasyon için kullandığım tarçınlı mumu yeni söndürmüş ve odanın içinde olan çam kokusunu içime çekiyordum. Hafiflediğimi hissediyordum. Alt kattaki karşılama merasimine katılmakla katılmamak arasında gidip geldim. En nihayetinde ben de misafirim diye kendi kendimi kandırdım. Annem olsa kalk kızım misafir gelmiş bir hoş geldin de diye cimciklerdi her tarafımı. Kendi kendime güldüm. Kulağıma yalnızca tok ve güçlü bir erkek sesi geldi. Tuğrul hocam, bu ne hoş tesadüf. Ardından sesler evin içinde uzaklaşarak kayboldu ve yağmurun sesi yeniden odayı doldurdu. Abimin eski bir lacivert tişörtü ve buz mavisi renkli bir kotla aşağı indiğimde üç adam salonda oturuyordu. O tok sesin sahibini merak etmiştim. Mutfaktan kendime ve salonda oturan herkese kocaman birer bardak su doldurduktan sonra salona girdim. Tuğrul abiyle abim üçlü kanepenin iki ucunda, abimin patronu olan ve Alper denilen adam da camın yanındaki tek kişilik koltukta yüzündeki şaşkın ifadeyi gizlemeye çalışarak oturuyordu ve bir anlığına göz göze geldik. Adam hiç klasik anlamda bildiğimiz patronlar gibi değildi. Sorsalar abimden daha küçük derdim. Yuvarlak yüzlü fakat köşeli çeneli, koyu renk saçlı ve efendiden bir adamdı. Patron deyince abim, ben de ne bekliyorsam artık. Merhaba ben Aylin diye elimi uzattım. Yüzündeki şaşkınlık ifadesinden kurtulmaya çalışarak yerinden fırladı ve dizini önündeki ağır mermer sehpaya çarptı. Ağzımdan aman diye bir çığlık çıktı. Diziniz acıdı. Ovuştururken büyük ve güçlü elini uzattı. Alper bende, Alper Bilge. Bir anlığına bir şey unuttuğunu düşündüm. Alper Bilgehan yani, Bilgehan dedi tekrar, sesi gitgide azalırken. Eli halen elimdeydi ve fark ettiğinde aniden bıraktı elimi, geri çekilerek önümde bağladı kollarını.
Suyumu alarak iki iri adamın ortasındaki boşluğa oturdum. Alper ben oturana kadar ayaktaydı. Benim ardımdan o da oturdu. on on beş dakika daha havadan sudan sohbet ettikten sonra Tuğrul abi, hadi gel Aylin, biz gençleri yalnız bırakalım. Çalışacaklar mıymış neymiş, dedi bezgin fakat eğlenen bir ses tonuyla. Birlikte kalkarak mutfağa geçtik ve salonla mutfağın arasındaki kapıyı kapatarak mutfaktaki sedire karşılıklı oturduk. Bulutların arasından süzülen güneş ışığı Tuğrul abinin yüzünü ve gözlerini aydınlattı. Bize birer kahve yapsana Aylin, dedi aynı müzip sesle. Karşılıklı bir kahve içelim seninle şöyle abi kardeş. Başta nedenini anlamadığım bir şey için göz kırptı, çıplak ayağını altına aldı. Kahveyi sedirin yanındaki küçük sehpaya bıraktıktan sonra ben de onun yanına oturdum. Yağmur kesilmeye yüz tutmuş ve güneş de parça parça olmuş bulutların arasından kendine yol açmaya başlamıştı. Elindeki küçük çini desenli fincandan kahvesini höpürdeterek bir yudum aldıktan sonra "E anlat bakalım genç arkadaşım," dedi bana doğru dönerek. İlham arıyordum, ne alemde? Yok ilham milham abi, dedim samimi bir şekilde. Sanki etrafına bir hayat akıyor ve ben çevresinden seyrediyor gibiyim. Bir film vardı ya, o anda da aklıma gelmedi. Zaman bir baloncuk için hapsolmuş duruyor. İçeride başka bir devir devam ederken dışarıda mevsimler geçiyor. Onun gibi. Olur öyle arada, dedi düşünceli bir sesle. Hepimiz düşüyoruz bazı boşluklara. Önemli olan bu dönemleri zaten geleceğe etkileyecek bir hata yapmadan geçirmek. Konuyu değiştirmek istediğini anladım. Yok mu hayatında yeni birileri? Dedi ve kahvesinden önce bir yudum su içerek ağzının içini temizledi. Kahvesinden bir yudum daha aldı. Bilgi yaş insanların bunu belli etmek için kullandığı kahve höpürdetme yöntemini kullanarak. Yok abi ya, nerede? Piyasada doğru dürüst güvenilir, yanında dağ gibi duran olan mı var? Olanları zaten birileri kapmış. Bulursam birine söz ilk önce sana söyleyeceğim. Güneş halen yüzüne vurduğu haldeyken bir süreliğine gözlerime baktı ve kahvesinin dibinde kalan son yudumunu da almadan önce bekarmış, dedi dudağının ucuyla. Nasıl? Kim bekarmış? Dedim merakla. Başıyla içeri işaret etti. Alper Bey mi? Başını evet anlamında salladı. Aman abi ne diyorsun, olur mu öyle şey? İçeri girdiğinde eli ayağında dolaştı adamın Aylin, görmedin mi? Görmedim. Yalan. Gerçekten. Sahneyi bir daha geriye sar o zaman. Parmağının ucunu kulağıma götürüp bir kaseti geri sarıyormuş gibi yaparak. Şimdi? Ya tamam gördüm de ne bileyim.
Açıkçası Alper'den henüz yüzünü görmeden yalnızca sesini duyduğum an etkilenmiştim. Düzgün görünen, şekil peşinde koşmayan, işinde gücünde ve görünüşe göre makbul bir yaşam süren biriydi. Peki sen nereden biliyorsun bekar olduğunu? Çok da meraklı olmamaya çalışarak sormuştum. Hastam dosyasından, cep telefonundan birine bir şey yazıyordu. Annesini tanıyorum. Mersin'in eski kent soylularından. Despot biri değil. Fakat ağzı tatlı bozuklardan. Sohbet etmesi keyifli bir ihtiyar. Tanısan seversin aslında. Peki, dedim merakımı biraz daha belli eden bir şekilde. Bu yaşa kadar niye bekar kalmış? Abinden küçük bu arada. Sıradan bir şeyden bahsediyormuş gibi. Yani aslında bu yaş dediğin şey kırk bile değil. Sen de pek dünkü çocuk sayılmazsın hani, dedi muzip bir göz kırpışla. Telefonunu elinden bıraktı ve yani aslında huyu huyuna, yaşı yaşınanın yaş kısmını karşılıyor Aylin'cim. Kim bilir, belki onun da karşısına gerçekten sevebileceği biri çıkmamıştır. Kahve fincanının dibine baktı. Huyu huyuna kısmına da bakacağız bakalım, dedi gülümseyerek. Fal bakıyor musun sen, diye sordu. Başımı iki yana salladı. Peki yoksa o da sözümü kesti. Hayır değil. Sözümün üstüne söz söylemedim fakat aradaki sözsüz boşluğunu ne kadar açarsam işin büyüsü o kadar çabuk bozulacakmış gibi geldi. Aslında hoş da birisi, aklı başında, ağır, oturaklı. Tuğrul abi sözümü tamamladı. Aynı zamanda yakışıklı ve kibar. İkimiz birden gülüştük. Dedikodu yapan iki yakın arkadaş gibiydik ve ben en çok da galiba onun bu yanını seviyordum. Abin kahve var mı diye soruyor. Var mı filtre kahvemiz? Dikkatini çekti mi? Diye sordu telefonunu yeniden minderin üzerine bırakırken. Gördüm ben. Kalkıp dolabı açtım. Altın renkli paketten üç dört kaşık döktüm makinenin içine ve suyu doldurup çalıştırdım. on beş yirmi dakikaya hazır olur, götürürüm ben. Bırak, abin gelsin alsın, dedi Tuğrul abi ve kendinden emin sesle ekledi. Evin kızısın sen. Bekar adama kahve mi götürülürmüş? Görücüye mi çıkarıyorum ben seni? Ağzını kapatıp kahkahasını bastırmaya çalıştı. Benim seninle konuşmam gereken bir konu daha var aslında. Önce senin şu işi halledelim, dedi muzip bir tavırla. Hangi iş abi, dedim utanarak. Ortada iş falan yok. Sadece hoş birisi olduğunu düşünüyorum. Zaman geçiyor kızım, dedi bu sefer gerçekten babacan bir tavra bürünerek. Bak bana, daha on sekiz yaşında yurttan çıktığım gün bile mıhla çakılmış gibi aklımda. otuz sene nasıl geçti anlamadım.
Zaten ben de hemen buradan çıkarken gidin de nikahınızı kıyın demiyorum. Sesi ciddiydi. Birbirinizi tanımaya niyetiniz var mı bir bakın. Senin bu abinin bir sözü var, dedi başıyla yeniden içeri işaret ederken. Bakışları bir yandan da kapıya kaydı. Birbirinizin en iyi halleriyle karşılaşabilecek misiniz? Deneyin isterim. Olmazsa da olmaz. Ucunda ölüm yok ya. Bir yerde haklıydı. Söyledikleri zihnimde durdukça olgunlaştı ve ona her kelimesinde daha fazla hak vermeye başladım. Belki de hayatı kendimiz için zorlaştırıyorduk. Muhtemelen ilişkilerimizde bizi yoran şey de buydu. O sırada kahve makinesinden bir sesi geldi. Bir süreliğine sessizleşmiş ve bir şeylere dalmıştık. Otur. Telefondan abime mesaj yazdı. Abim beş dakika sonra mutfağın kapısını açarak içeri girdi. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Yanıma gelip yanaklarımızdan iki eliyle makas aldı. Hiç işte, iyi, dedim ben sıradan bir şekilde. Tuğrul abi ise bildiğin gibi yine bazı müzir işler üstündeyiz, dedi yumruğuyla çok yavaş bir şekilde omzuma dokunarak. Canım, dedi abime dönerek. Alper'e sor bakalım akşam işi yoksa bizimle yemeğe kalsın. Rakı balık yapalım birlikte, dedi Tuğrul abi birden. Birden ona döndüm şaşkınlıkla. Rakı balık mı? Nereden çıktı bu? Dedi abim en az benim kadar şaşırarak. Dondurma yemeye gidecektik. Gideriz sonra yine de Tuğrul abi uzlaştırmacı bir tavırla. Kayıtsız bir sesle devam etti. Fırtınadan dolayı madem eve kapandık, tadını çıkaralım istedim. Ne dersiniz? Abim birden ortaya çıkan bu fikri kafasını evirip çevirdiği belliydi. Nihayet olur sorayım madem deyip mutfaktan çıktı, eliyle iki fincan kahve varken. Biz de yine baş başa kaldık. Ne kadar hızlısın ya, dedim sevincimi çok belli etmeden. Ne ara düşündün hemen akşam yemeğini falan. E kızım, biz de genç olduk bir zamanlar. Biliriz aşkın ateşini. Biraz durdu. Rakı aldırmamız lazım. Elimle yavaşça koluna vurdum. Abi ne aşkı Allah aşkına, yok aşk falan. İkimiz de kıkırdadık. Ben bunu elde edene kadar ne çok söndüm ne çok yandım, haberin yok senin, dedi başıyla az önce abimin durduğu yeri göstererek. Bir bakışıyla şu kalbimi dağladı benim, dedi sol eliyle kalbini örterek. Olayı dramatize ediyor sandım başta, fakat ciddiydi. Gözleri yalnızca bir saniyeliğine doldu. Gördüğüm her an yüzünde güller açar, gittiğinde karalar bağlardım. Bilmiyorsun sen kaç kere içtim ben kendimi açana kadar ona, dedi yüzüne vuran güneşe harika bir gülümseme eşlik ederken. Dayak bile yemeye razıydım o hesap, dedi ve susarak sehpaya uzandı. Az önceki fincandan kalan suyunun geri kalanını içti.
Demem o ki ben aracıyım. Bir çeşit katalizör görevi görüyor da diyebiliriz benim için. Göz kırptı. Bakarsın umduğundan güzel geçer ömrünün geri kalanı, dedi. Elini başının altına koyup gözlerini kapatıp araladığı camın arasından mutfağa dolan deniz kokusunu içine çekerken. Birden yerimden kalkıp ona sarılmak istedim. Benim için en iyisini isteyen, iyi niyetli ve mutluluğun değerini zor yoldan öğrenmek zorunda kalmış bir adamdı o. Harekete hemen geçmeyi ve ertelememek üzerine de madem mevzu, üşenmedim ve kalkarak sedirin yanına geçip arkasından sarıldım Tuğrul abiye. Kollarıyla kollarıma sarıldı. Bir süre öylece denizi seyrettik beraber.